İzmir'de geçtiğimiz haftalarda sağanak yağış nedeniyle oluşan su birikintisinde Özge Ceren Deniz ve İnanç Öktemay elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında İZSU Genel Müdürü Gürkan Erdoğan ve G D Z Elektrik Dağıtım A Ş Genel Müdürü Uğur Yüksel'in de aralarında bulunduğu on şüpheli isim hakkında gözaltı kararı verildi. Karar kapsamında iki genel müdür gözaltına alındı. Bursa'da Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'ni ziyaret eden C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İzmir'de iki kişinin elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmesinin ardından İZSU Genel Müdürü'nün gözaltına alınmasına ilişkin konuştu.
Biliyorsunuz çok sayıda elektrik dağıtım şirketinin elemanı, yöneticisi gözaltına alındı, tutuklandı. İZSU'dan da tutuklamalar vardı. Şu anda da dönemin İZSU Genel Müdürü ve bugünkü İZSU Genel Müdürü ile ilgili bir gözaltı kararı var. İster bugün, ister dün, ister Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir kademesinde haksızlığa karşı arkadaşlarımıza sahip çıkarız ama yargının önüne geçmeyiz. Sorumlu kimse hesap verecek. Sırf C H P'li belediye diye Cumhuriyet Halk Partili belediyenin yöneticilerine yıkılmasına da karşı müteyakkiziz, dikkatliyiz. Bu konuda da esas hesap verecek, hesapsız kitapsız, lüzumsuz yere elektrik dağıtım şirketlerini özelleştiren bu iktidardır.